Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. dört Aralık iki bin yirmi iki duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Konuşacak pek bir şey yok, anlatacak pek bir şey de yok. Öylesine hadi dedik muhabbet edelim. Canlı yayın? Hayır. Tabii ki canlı yayınların sayısını azaltabildiğimiz kadar azaltıyoruz. Bugün tembellik üzerimdeydi. Pazar olmasına rağmen görüyorsunuz sakal tıraşı bile olmadım ama <laughs> yarın olacağım. Biraz zor olacak benim için bu sakalları tıraş etmek. Neyse göreceğiz. Yarın hafta başlıyor. Yapacak işlerimiz var. Bu hafta yoğunum. Ee, çok enteresan. Dediğim gibi karşıya gideceğim. Ee, Kamu güvenliği birimine ifade vereceğim. Yine bir şikayet var. Onunla ilgili e, soruşturma açılmış. Ona istinaden bir ifade vermemiz gerekiyor. Pazartesi, salı, çarşamba işte bunlardan birinde gider ifademi veririm. Bakacağız. Ee, bunun haricinde ne var? Ha, bu davalarla ilgili e, Trakya'dan bir kardeşim aradı sağ olsun. Onun da böyle bir davası varmış. Çok enteresan bir yargılama süreci geçirmiş. Ee, bir sene dokuz ay almış. Bir sene dokuz ay. Şaşırdım yani. Cumhurbaşkanı'na hakaret davasından bir sene dokuz ay hiç indirimi yok. Aslında bir sene altı ay, üç ayda şey yapıyorlar yani alenen hakaret olduğu için ki aslında bir fotoğraf paylaşmış. E, altına da yazmış. Yanlış yazmış belki, hakaret içerikli yazmış ama e, <clears throat> sonuçta bir sene altı ay alenen olduğu için bir sene dokuz ay hiçbir iyi hal indirimi yok. Ee, indirmeye gerek görmemişler. Vermişler cezayı. Ee, ona yardımcı olmak için bir istinaf dilekçesi yazdık. Yani yazdım. Umut ediyorum yardım olur. E, davalar böyle gidiyor. Yani bir tek benim davalarım yok. Herkesin davası var. Ee, Cumhurbaşkanı'na hakaret davası, Süleyman Soylu'ya hakaret davası, benim biliyorsunuz Hulusi Akar'a ve e, Devlet Bahçeli'ye de hakaret davalarım var. Bir de benim şikayetçime hakaret, en sonunda tehdit. E, beni şikayet etmesinin bir şeyi de tehdit. Tehdit etmişim ben onu. Nasıl tehdit ettiysem onu da anlamadım. Ben kimseyi tehdit etmem çünkü. Tehdit yapamayacağım bir şeyi söylemektir. Ben yani böyle tehditte bulunmam. Niye öyle bir şey yapayım ki? İnsanların gözünü korkutmak için falan mı? Öyle bir şey de yapmam. Yani Olabilir. Ee, ama ben kimseyi tehdit etmem. Kimseye hakaret de etmiyorum. İroni yapabilirim. Sözlerimle insanları değişik şekilde eleştirebilirim. Ağır eleştirilerde bulunabiliyorum zaman zaman. Olabilir ya. Bu da benim huyum. Ne yapayım? Herkes şikayet ediyor bu huyumdan ama. Dediğim gibi birçok insanın davası devam ediyor. Her gün yine e, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden kardeşlerim yazıyorlar. Abi şöyle oldu, abi böyle oldu diye. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla yardım etmeye çalışıyorum. Umut ediyorum bir gün af çıkar. Seçimlerden önce <laughs> Cumhurbaşkanı affeder. Yani benim için önemli değildi. Kardeşlerimiz için önemli. Bir de herkesin çok korktuğu bir şey var. Abi sicilime işlenir mi? Tabii genç kardeşlerimiz korkarlar bu konudan. Sicilime işlenir mi? Sicilime işlenir mi? Devlet memuru olamazlar, o olamazlar, şu olamazlar, bu olamazlar da yaşı benim gibi olanların siciline işlenmesinde pek bir şey yok yani. Ne, ne olabilir ki? Yani emekliysen hele. Ha, benim bir arkadaşım var, o bile korkuyor. Emekli sicilime işlenmesin diyor. Ne olacak lan bu saatten sonra siciline işlense ne olacak? Ununu elemiş, e, eleğini asmışsın yani. Ama gençler için aynı şey değil tabii ki. E, sicillerine işlenmesi hoş bir şey olmayabilir. Yarın öbür gün geleceklerini etkileyebilir. Umut ediyorum bunlar en kısa zamanda düzelir. Bu davalar geri çekilir, şu olur, bu olur. Yani Cumhurbaşkanı seçim kıyağı yapıyor ya herkese, belki kendisine hakaret edenlere veya işte hakaret davaları ile ilgili bir şey de yapabilir. Bilmiyorum, göreceğiz. Herkeste bir af beklentisi var. Ee, genel af beklentisi var. Tabii ki bekleyenler var. Çıkar mı çıkmaz mı? Büyük ihtimalle çıkacak çünkü hapishanelerde yer yok. İnsanlar hapis yatmıyor, izinli olarak dışarı salınıyor, imza ile şunla bununla hallediliyor işler. Ee, o da hallolacak bir şekilde seçimler öncesi diye inanıyorum ben. Hatta bu konuda sürgün edilen kurt habire program yapıyor, yayın yapıyor. Seyredin, yani birçok şeyi açıklıyor orada. Ya benim ilgilendiğim bir konu olmadığı için ben bundan fazla bahsetmek istemiyorum. Benim ilgilendiğim bana karşı açılmış, yani benim hakkımda açılmış davalar nedir? İşte Cumhurbaşkanı'na hakaret, bakanlara hakaret, milletvekillerine hakaret ki ben hiçbirinde hakaret etmiyorum. Ağır eleştirilerde bulunuyorum ama olsun, eleştiri. Benim bütün e, davalarım aslında e, duy, <laughs> duygu ve düşüncelerim köşesinde geçtiği için ifade ve düşünce özgürlüğüne istinaden söylemiş olduğum e, sözlerden oluşuyor. Ne burada sakal kıran mı var? Çok enteresan. Değişik gözüküyor, yoksa beyaz mı? Beyaz çıkıyor galiba. Oh, görüntümü beğenmedim. Yaşlanıyorum mu nedir? Hayırlısı diyelim. Ee, ilerleyen günlerde yine böyle davalarla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Orada daha detaylı olarak konuşuruz. Ama dediğim gibi önümüzdeki hafta içerisinde gideceğim. Kamu Güvenliği Biriminde Vatan Caddesi'nde, Aksaray'da Vatan Caddesi'nde ifade vereceğim. Konunun ne olduğunu bilmiyorum. Gelen memur arkadaşlar da <laughs> bilmiyorlarmış. Abi bilmiyoruz biz dedi. Oraya gittiğinde öğrenirsin dedi. Spontane anında öğrendiğin zaman da yani ne zaman nerede ne konuşmuşum bulmakta zorluk çekiyorsun. Ama <clears throat> bakacağız. Ee, ona göre bir ifademizi de vereceğiz tabii ki. Her zaman olduğu gibi karşılığında dava açılır açılmaz göreceğiz. Evet. Bugün böyle geçirdik. Bakalım yarın yeni bir haftaya başlıyoruz. Hayırlısı diyelim. Hayırlı mı hayırsız mı göreceğiz. Ben kaçtım. Siz hak ettiğinizi yaşamaya devam edin.